İsmim Bahadır Önsoy. Ben e, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. E, motosiklete başlamam ilginç oldu. E, iki bin on üç senesinde çok da e, erken olmayacak bir yaşta başladım açıkçası. E, eşim doğum günümde hediye etti bir motosiklet. Böylece motosiklete başlamış oldum. Aslında daha önceden hiçbir böyle e, merakım vardı tabii ki ama e, bir e, alayım diye çok böyle büyük bir hevesim yoktu. E, eşim sağ olsun e, bana hediye etti bir motosiklet ve böylece bu tutkuya başlamış olduk. Yani eşim sağ olsun yine çok e, tabii bu konuda hoşgörülü ve destek sağlıyor bana. E, annem babamı soracak olursanız, gerçi onlar ayrı bir ilde yaşıyor ama onlar da motosiklete ilgi duyuyorlar. Hatta babamın daha e, önceden gençliğinde, hatta benim küçüklüğümde hatırlıyorum motosikleti vardı. Ondan dolayı çok büyük bir tepkiyle karşılaşmadım. Hatta destek oluyorlar. İlk bindiğimde tabii motosikleti kullanmayı çok iyi bilmiyordum. Ee, biraz böyle alışma süreci geçirdim. Hatta e, motosiklet kargo ile gelmişti bana. Kargo ile gelince e, bir motosiklet kullanmasını bilen arkadaşa aldırttım önce. Sonra hadi bakalım bin dedi bana. Ee, ben de dedim ki yok, önce sen bir git. Yalnız başıma bir deneyeyim, düşerim kalkarım, rezil olmayayım diye. <laughs> Şu ana kadar altıncı motosikletim. Aslında iki bin on üç yılında başladım dedim ama üç yıl oldu. Sürekli ben de böyle bir işte aslında belki de benim karakterim gereği hobiye böyle son derece tutkuyla bağlandığım için bütün zamanımı neredeyse böyle e, motosikletle birlikte geçirmeye başladım iki bin on üç yılından sonra. Ondan sonra da tabii sürekli istekler ve böyle e, görüşler değişince e, işte önce K T M iki yüz Duke'le başladım. Bu cadde motosikleti biliyorsunuz. Ee, ondan sonra dedim ki biraz daha böyle büyükçe, daha değişik bir motora geçeyim. İşte K T M altı yüz kırk Adventure aldım. Ondan sonra dedim ki bir e, işte dört yüz ellilik kullanayım, onu aldım. altı doksan aldım. altı doksan Enduro modeli. E, dual sport dedikleri bir tarz. E, yani hem e, yolda kullanabiliyorsunuz hem arazide kullanabiliyorsunuz. E, bunun için tam bana uygun olduğunu düşündüğümden son iki motosikletim de K T M altı yüz doksan Adven-, e, Enduro. En keyif aldığım şu anda e, altı yüz doksan Enduro ama e, deneme olarak biliyorsunuz K T M'in her yıl iki kere olması lazım, bir böyle Orange Days denen etkinlikleri oluyor. Orada motosikletleri dene-, deneme şansınız oluyor. Tabii bin yüz doksanları kullanınca e, onların da bambaşka bir keyif olduğunu, o kuvveti ve böyle hafifliği, kullanma rahatlığını e, hissedince e, onların da çok ayrı olduğunu e, gördüm. Ama şu anda sahip olduğum motosikletler İçinde bakacak olursak en sevdiğim altı yüz doksan Enduro. Her amaçla <laughs> kullanıyorum. Yani e, araba kullandığım senede çok e, nadirdir sayılı. Eşimle ancak bir yere gidecek olursam arabayla birlikte e, arabayla gidiyoruz. E, bunun dışında okula, işe giderken e, veyahut da herhangi bir kısa e, süreli bir geziye bir yere gitmem gerektiğinde, uzun turlar yapmamız e, icap ettiğinde hep motosiklet kullanıyorum. Ki içerisinde şimdilik e, bazı turlarımız oldu. Yurt dışına henüz e, ben çıkamadım şahsen. E, ancak e, Türkiye'de de daha bu sene işte geçen Ağustos ayının sonlarında Toros turu yaptık. Batı Toroslar. E, bayağı keyifliydi. O, geçen sene Çanakkale turu yapmıştık. Kaz Dağları'na gittik. E, bunun ötesinde e, tabii yalnız olarak gittiğim bazı e, seyahatler oldu. E, Batı Anadolu diyebilirim. Yani genelde Batı Anadolu'da kullandım motosikleti. En çok beğendiğim yer e, son yaptığımız turda oldu. Toroslar gayet güzeldi. Hem sürüş açısından her türlü yol şartlarını e, yaşayabiliyorsunuz. Hem de değişik iklimler yaşadığınızdan işte denizde çok e, deniz kenarında sıcak, e, dağın e, zirvesine çıktığınızda üşüyorsunuz. Bu apayrı insana bir keyif veriyor. E, yolculukta şu ana kadar hep e, kamp yaparak bir motosiklet turu düzenledik. E, bu aynı zamanda bende işte bir farklı bir e, arzunun, isteğin de olduğunu ortaya çıkartmış oldu. E, seyahatlerde kamp yapmazsam olmuyor benim için. <laughs> Onun için e, böyle birkaç günlük e, bir seyahate çıktığımda illa olmazsa olmaz dediğimiz şeyler kamp malzemeleri olabilir. Çadır, e, uyku tulumu ve mat. Son turumuzdan e, bir örnek vereyim. Unutamadığım anı, Antalya'da Toroslar'da e, Saklıkent denen bir kayak merkezi var, bilirsiniz. E, yazın biz oraya gidip bir görmek istedik. Hem de üst tarafta e, bir TÜBİTAK'ın gözlemevi var. Orayı da görmek istedik. E, yaklaşık olarak kamp yaptığımız e, yükseklik bin sekiz yüz yetmiş metreydi. E, TÜBİTAK'ın gözlemevi de iki bin beş yüz metredeydi. E, o çok değişik bir tecrübe oldu. Yolu e, gayet bizim tabii istediğimiz tarzda bir yol. E, Saklıkent'te e, kayak merkezi olduğunu düşündüğümüzden aslında kalabalık olacağını düşündük ama beş yüz seksen haneli e, tatil mekanında neredeyse kimseyi göremedik. Aşağı yukarı toplasanız on kişi civarında belki insan gördük. E, demek ki insanlar kışın oraya kamp yapmaya veya tatil yapmaya geliyorlarmış. E, biz de orada bir kamp yapalım dedik. Bir gece işte orada kaldık. E, gece bir gürültüyle, böyle bir hırıltıyla uyandım. E, başıma bir şey dokunuyor çadırın içerisinde. Tabii çadırın içerisinde nasıl dokunuyor derseniz, çadıra böyle kafam yaslanmış, birazcık dışarıya doğru bombe yapmış. Orada bir şey dokunuyordu. Ben de saat dört gibi falan e, yanlış hatırlamıyorsam uyandım. Çok böyle korkunç bir gürültü e, ile.
E, ilk başta bir köpek zannettim ama köpek gibi bir nefes değildi. Ondan sonra herhalde dedim domuz geldi ama domuz gibi de bir ses değil. Sonra hemen büzüldüm, böyle kendimi korumaya aldım. Ondan sonra tabii ne olduğunu pek anlayamadık. Bayağı bir e, korku da yaşadım. Sonra arkadaşlarla işte sabah konuştuğumuzda e, kafama bir kurt dokunduğunu anlamış oldum. <laughs> Var. Bizim işte adından bahsettiğim Most diye bir grubumuz var. E, tabii herkes dağınık, farklı yerlerde olduğu için genel itibariyle toplu böyle bir işte elli kişilik, yetmiş kişilik falan bir sürüş e, mümkün olmuyor. Ancak işi e, ve böyle zamanı müsait olanlar e, üç beş kişilik değişik gruplar halinde zaman zaman sürüşler yapıyoruz. E, şu anda üye olduğum ve kurucusu da olduğum Most grubu e, var, e, birlikte sürüş yaptığımız. E, K T M yine diyeceğim. dört yüz elli Rally Replika diye bir modeli var. Bu özel üretim, e, Dakar yarışlarında e, kullanılıyor. Bu motoru kullanmak isterdim.
N on bir nokta com.